Diyarbakır Mersin, Efecan, Rap'in isyan, Güneydoğu Familya, Çekim Records, Rap bize marka baba.
Tut ellerimden bırakma sen annem, özgürlüğe selam olsun efendim. Gözlerimin altında mutluluk, kalbimde huzur, bunu bilsen.
Gözlerimde mutluluk, kalbimde huzur var annem.
Tut ellerimden bırakma sen annem, özgürlüğe selam olsun efendim. Gözlerimin altında mutluluk, kalbimde huzur, bunu bilsen.
Efecan, rapintheisyan. Ellerimde kelepçe yok anne, bugün özgürüm. Yanımda sosyetem yok diye sanma ki üzgünüm. Esaret altında geçen onca yıllarım oldu. Dost denilen yüce kavram mahpusta belli oldu. Yoruma gerek yok annem, lakin bu yüzden üzgünüm. Bıraktım her şeyi annem, arkadaş kağıt kalem. Konuştuğum dilden bir onlar anlıyorlardı hep. Yaz çiz karala yırt at, yine de benimleydiler. Tavrım ne olursa olsun yine de dinlerdiler. Annem üzülme ağlama, onlar yine efendeler. Gülüşlerim torunlarına mirasımdır anneciğim. Yıllardır gülüşlerimden hiçbir şey eksiltmedim. Dokunamaz gülüşlerime zalim olan adalet. Felaket getirmek istediler, vardı metanet. Nihayetinde özgürüm ve ellerinde yok ben. Kaç baba oğlu daha özgürlükten ırak kalacak. Kaç annenin yavrusu özgürlük için ağlayacak. Her birinin ellerinde demirden var kelepçe. Söylesene adalet ne zaman bitecek işkence. Islah etmeye çalıştığın insanlık kinli be. Yine sabah saat 6:45 uyandı oğlum. Özgürlüğün kokusunu kokladı Can Efe oğlum. Bir sigara içip bir çay yudumlayıp da durdum. İlk defa bu kadar yorulmuştum, sorma sen annem. Çünkü sana geleceğim diye can atmıştı Can Efen. Suçumu sormuş sevenler, bilsinler cinayet. Ben kendi kendimi öldürdüm, çekerdim hep hasret. Bugün küllerinden doğdu oğlun garip Can Efen. Özgürlüğe selam olsun, müebbetse müebbet. Mapusa buradan selametler, Allah'ım sen yardım et.
Tut ellerimden bırakma sen annem, özgürlüğe selam olsun efendim. Gözlerimin altında mutluluk, kalbimde huzur, bunu bilsen.
Gözlerimde mutluluk, kalbimde huzur var annem.
Tut ellerimden bırakma sen annem, özgürlüğe selam olsun efendim. Gözlerimin altında mutluluk, kalbimde huzur, bunu bilsen.
Ya. Bugün yıl 2014 annem. Bundan 3 yıl önceydi. Sessiz, kimsesiz bir şekilde girdiğimi hatırlıyorum o cezaevine.
Herkesten uzak olacağımı anlamıştım. Her şeyden ırak kalacağımı anlamıştım. O değildi anne. Sabahlar uyandığımda yan odamda seni bulamamıştım. Ayda bir değişen yüzler ve her daim tekrarlanan ve hep aynı sözler anne. Rahattım, sıkıntım yoktu ve umutlarımı asla atmadım. Urganla assalar da fakir olan bedenimi, umutlarımı asla asamazlar anne, bu bir hayat gerçeği. Ben de umutlarımı atmadım, sevdiğim var diye değil, sevenlerim var diye atamadım anne. Sen varsın diye atamadım anne. Bugün sendeyim, seninleyim.
Tut ellerimden bırakma sen annem, özgürlüğe selam olsun efendim. Gözlerimin altında mutluluk, kalbimde huzur, bunu bilsen.
Gözlerimde mutluluk, kalbimde huzur var annem.
Tut ellerimden bırakma sen annem, özgürlüğe selam olsun efendim. Gözlerimin altında mutluluk, kalbimde huzur, bunu bilsen.
Efecan.